Arkadaşlar hiç uzatmadan hemen hardcore'a giriyorum. Hardcore'da büyük ihtimalle evimi büyüteceğim. Ve dediğim gibi Hardcore beşte tar yani tavuk çiftliğini yukarıya alıp koyunları aşağıya getireceğim. Yani koyunla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Dünyaya girmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Yani günde üç video falan atıyorum. Bu yüzden kanala abone olabilir misiniz lütfen, rica ediyorum. Abone olup like atar mısınız? Arkadaşlar siz de az önce buraya gece görmediniz mi? Ben mi yanlış gördüm? Ben az önce öyle gördüm de arkadaşlar. O yüzden sordum. Yorumlara yazın. Arkadaşlar hemen çitlerimi yapıp oraya yapacağım. Arkadaşlar sanırım yetmeyecek. Hayır yetmiş. Ama çubuğum yokmuş. Arkadaşlar yoksa zaten çok yeterdi. Yani epey bir yapacağım şimdi çit. Ondan sonra geri dönüp tekrardan almaya gelmeyeyim diye. Yeter herhalde artık. Şuradan şunu alayım. Ben üç tane kapı olacak arkadaşlar. En son lama almıştım. Şimdi ona da neden üstüne bir şey giydirebiliyoruz ya, ondan giydireceğim. Siyah yünden yap yapmayı düşünüyorum onu da. Evet zaten tek yani siyah yünden halı yapıp böyle yapacağım. Yanlış söyledim. Arkadaşlar lamam kaçmış. Gelmiş buraya kadar. Ben bunu bağlamıştım. Ama bu gitmiş. Bu mu? Ben şuna bir bineyim. Arkadaşlar bu herhalde benim lama. Bakayım şöyle. Ha, buymuş benim lama arkadaşlar. Ya böyle çok Süpermen'e mi benzedi? Ha, çok geveze bir şeye benzedi. Ben şundan takacağım bunu.
Hadi gel. Artık kaçmayacaksın ama. Ama gel. Şuna ben minik bir yer mi yapsam ya? Aslında yapabilirim. Mantıklı da olur. Bak lama. Sen boya yerinden çıkıp duruyorsun. Benim sinirimi bozma. Seni alacağım diye zaten. Şu tavukları da öldüreceğim arkadaşlar. Yetti bunlar. Bebeği öldürmeyeceğim desem hayır. Onu da öldüreceğim. Arkadaşlar hemen yukarıda yapmaya çalışacağım. Yumurtalarım üç tane. Hepsinden çıkarsa çok şanslıyımdır. Ne burada mı kırıldı? İki tanesi hem de. Arkadaşlar hiç çıkmadı. Arkadaşlar evimiz güzel mi? Başka bir ev yapalım mı? Ben koyun çiftliği yapmak için hemen tarladan alacağım. Artık buğday büyümüştür herhalde. Arkadaşlar bu oyun benimle dalga geçiyor değil mi? Hala büyümemiş. Böyle bir olabilir mi ya? Böyle olamaz bence ama. Bir şey de diyemiyorum. Arkadaşlar şurada bir yer var. Oraya gideceğim. Yün de götürüyorum. Yani gece olursa. Oha! Arkadaşlar çok güzel bir yer buldum. Ben buraya ev yapacağım. Gerçekten ev yapacağım. Çok güzelmiş bura. Hemen gidip ağaç kazacağım. Demir falan var. Oraya çok güzel ev olur. Bayıldım oraya. Dağın içinde güzel bir ev yaparım ben oraya. İki ağaç türünden de taş da kullanacağım. Ya da tek bir ağaç türümü kullansam. Da oraya için meşe daha mı iyi duruyor? Kuş çok mu açık kalır? Bilemedim. Ben gene ikisinden de toplayayım. Belki zemini kuşla yapmam. Arkadaşlar boş yere huş ağacı kazıyormuşum. Onu fark ettim arkadaşlar. Zaten benim bir sürü huş ağacım varmış. Huş kalası mı desem. Onlardan bir sürü varmış zaten bende.
Arkadaşlar hemen oraya ev yapmaya gidiyorum. Mağara sanıp gitmiştim oraya ilk başta ama çok güzel bir ev yeriymiş. Mağara sayılır mı bilmiyorum ama yani bana göre mağara sayılır. Ha, çünkü içeri doğru falan küçük. Her yer demir. Güzel yeri de o. Ay güzel yanı da o. Her yer demir. Şuraya ben bir ışığımı koyayım. Ben şu bir demirleri toplayayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar üç, dört, beş, altı tane demir. Epey fazla. İyi değil mi bu? sekiz çıkaranlar falan vardır herhalde ama. Ama ben başlıyorum evi yapmaya. İlk taşla şey yapacağım. Dan, don. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Ee, burayı kazacağım. iki, üç, dört, beş koyamadım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ha, şurayı kıracağım. bir, iki, üç, dın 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 dın. iki, üç, dört, beş. Dan dan dun. Dan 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 dun. Dur oldu. Şap şap şap. Arkadaşlar burada mağara gibi bir yer varmış. Bu beni üzdü açıkçası. Bu beni geceleri uyutmayabilir mağara olması buranın. Ama güzel yer. Ben burayı bırakmam.
Arkadaşlar ben şuraya bir merdiven yapacağım ya. Ha yere yer yapmak için iyi bir fikir geldi aklıma bence yani. Bana göre iyi bir fikir. Bir bundan, bir bundan, bir bundan. Tan tan tan. Dan dan dan. Böyle güzel olmadı mı arkadaşlar? Şurayı tam cam yaparsam da benim kumum yok arkadaşlar. Kum bulmam lazım benim. Ama kum da bulamıyorum hiçbir yerden. Arkadaşlar şu kum var mıdır? Aa, arkadaşlar yokmuş ya. Orada da yokmuş. Bari siz kanala abone olun da yaşam yerime, yerine gelsin. Hı. Ama arkadaşlar burada çok güzelmiş. Ben bu yere de girsem mi ya? Güzelmiş yani. Arkadaşlar benim gene azaldı ya. Buraya koyacağım ben bunu. Şimdi gıcık olacaksınız oraya koyduğum için ama bence yer kaplamasın diye oraya koydum. Zaten minnacık ev. Burayı huş ağacından yapacağım. Huş ağacı. Arkadaşlar ben bu evi bitirdikten sonra videoyu kapatabilirim. Büyük ihtimalle de kapatacağım zaten. Ben buradaki evi epey bir sevdim. Ha, ya yaptığımı sevdim. Bir de burayı sevdim ben zaten. Asıl şey güzel yermiş. Şimdi ben yaptım mı? Nerede? Ha. Merdiven de yapacağım. Tak tak.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar burayı yaptım, şimdi kapı yapacağım. Yani kapım var ama yani huş ağacından kapı istiyorum. Pardon, az önce kendime konuşmaya daldırmışım. Mırıldanıyorum. On, öyle yaptığım için özür dilerim diyecektim zombi. İster... Ah, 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 ah. Nereden geldi bu? Şuraya bir tane meşale koyacağım ya. Ben şuraya gideceğim hocam. Arkadaşlar benim kanalıma Nemye yazan kişi bu yorum, yani bu videonun yorumuna da bir şey yazabilir mi? Nereden buldu? Çok merak ediyorum. Bir videoya yazdığım yorumu gelmiş. Benim kanalıma yazmış. Ben çok şaşırdım. Görünce gelip yazmış benim kanalıma. Benim o gün yazdığım şeyi. Arkadaşlar nereden geldiklerini buldum. Buradan geliyorlarmış. Ama artık gelmezler değil mi? Hmm. Hayır, hayır, bebek zombi. Senin yüzünden hardcore gidecek mi ya? Chicken jockey diyelim bak sana. Aa, bu kaldı mı? Hayır. Arkadaşlar ben burada kapatacağım. Bir daha da zombi falan gelmeyecek. Ne güzel. Hı, şurayı da kapatayım da bebeler gelmesin. Az önce az kalsın hardcore bitiyordu onun bu bebe yüzünden ya. Elimde kazmayla kafasına geçirmeye çalışıyorum. Yok olmadı arkadaşlar ya. Az kalsın gidiyordu hardcore. Şurada da zombi var herhalde. Sesleri geliyor. Şöyle de ben bir fırın yap.